Şu anda Maden Deresi'nden yukarıda baraj gibi bir yer var. Oraya gitmeye çalışıyoruz.
Şelale.
Şelale varmış. Ve bizden başka hiç kimse yok şu anda. Giriş yaptığımız yerdeki çalışanlardan başka. Evet. Bu patika yolu takip edeceğiz. Hanım diyor yılan mılan çıkarsa sen önden git diyor. Bu zamanda yılan çıkmaz, daha ısınmadı çünkü havalar. Evet, nereden gitsek acaba? Şöyle gidelim yine, görmediğimiz yere basmayalım. Evet. Şöyle kapatalım. Evet, şuradan atladık geçtik. Şimdi de böyle gidiyoruz. Anam. Ha?
Ya.
Bilmiyorum, dur.
Orada derin.
Dur az bakacağım, dur acele etme, dur.
Şu taşların üstünde.
Şu boruların üzerinden Survivor gibi denge tahtası. Oradan geldim ben. Hop. Aa. Aha. Ha. Tehlikeli yollar. Tehlikeli yollarda yürümek bizim işimiz. Evet. Nihayet şelaleye çıkış patikada. Öyle yazıyor burada. Sağ olsun. Teşekkür ederiz arkadaş. Yurduma kurbağaları sakın salma.
Abi.
Heh.
Burada bir şey ölmüş. Leş gibi kokuyor.
Ölür. Ne ölmüş acaba?
Ne bileyim ben.
Kan. En sonunda tırmandık dereden şöyle bir yola geldik. Aşağı girişte bu yola salsalardı daha güzel yerleri sizinle paylaşmak biraz zor olacak. İyi ki de bu yoldan gidin demediler bize. Evet.
Ah, helal olsun ya Sakarya'ya. Sakarya Belediyesi ya da Kocaeli Belediyesi, bilemiyorum. Evet. Bu yol olmasaydı şu yol, şu dereyi takip edecektik şöyle gördüğünüz gibi. Kameraman bana yol açıyor şu anda gördüğünüz gibi. Bu ne çiçeğiymiş acaba? Neler var neler. Maydanozlu köfteler. Şu anda şelalenin sesi geliyor. Dur bakalım. Evet. Nihayet şelaleye ulaşmış bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi. Burada ne varmış böyle. Sanırım bu aşağıya doğru iniyor şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Şelalemiz bu. Maden Deresi Şelalesi.
Aha! Hoppa! Oha! Maden Deresi. Kocaeli Karasu, Sakarya iline bağlı ilçeler. Gördüğünüz gibi Maden Deresi. Neden Maden Deresi dediğini de pek anlamış değilim.
Geçişleri görüyorsunuz, zor geçişleri bu şekilde yapmışlar sağ olsunlar. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne. Büyükşehir çalışıyor. Evet. Geçemez.
Nereden geçeriz adım ata ata.
Geçemezsin abi, bitmemiş.
Geçemezsiniz ablam burada.
Geçemezsin. Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Tabii ah.
Sakarya Büyükşehir Belediyesi mi yapıyor?
Şu kenardan tutuna tutuna geçelim ya.
Evet. Abla.
Tamam da imza vermen lazım.
Mahvolduk baksana ya.
Abla, burası tehlikeli bir bölge.
Tabii tabii.
Yani burası şurası şöyle de
Burası şu anda inşaat
Kaç tane bölüm var?
ilerisi daha kötü.
Böyle kaç bölüm var ki şu anda?
alanında. Böyle burada çok var yani.
Aşağısı bitmişti.
Burası he,
Çok mu var? Ama o dereden de nasıl gideceğiz ya, korkuyor.
mecburen.
Ya çok ıslandık ya.
Şuradan aşağı.
Baksana donduk. Biz geçeriz dikkatli şekilde.
Abla ben buradan bıraksam da zaten diğer tarafta e, şefler var.
Dur dur.
Burada jandarma çağırırlar ancak jandarmanın eşliğinde gidersiniz buradan.
Yapma ya.
Aynen abi.
Ona çağırsak jandarmaya geçemiyoruz.
Yasak yani şu anda.
Bizi kurtarın. Gelirler mi?
Yasak şu anda.
İnşaat sahası ya.
Ben basarak geçerdik
Dur dur gitme.
Çünkü inşaat sahası abla, şu anda bir şey yapabilecek durumda
ya.
Hmm.
Ya şimdi biz sizi bırakırsak bu sefer bir şey olursa diyeceksiniz niye bıraktınız?
değiliz. Geldiğiniz yönden geri dönüp aşağıdan tekrar geri gitmeniz lazım.
Görmedik uçmuşlar öyle.
Olur mu görmedik ablam?
Neyi?
Ne olur geçelim ya.
Ters çevirdim şeyi, ben öyle çektim şeyi.
Mümkün değil yani.
Efendim abi?
Ters çevirdim tabelayı, dedim herhalde açılmış orası.
Yok hayır. Geldiğiniz yönden lütfen aşağıdan geçin.
Biz hangi kanala gireceğiz şu an?
Ya hiçbir kanala.
Benim YouTube kanalı bana şey yaparsın. Ben sana vereyim adresimi.
Oradan izlersin.
Çekim yapmaya geldik ama mahvolduk o derede ya. Vallahi su içinde kaldık.
Az kaldı ya. Buraları sizin için yapıyoruz.
Çekim yapmaya geldiyse cefasına da katlanacağım.
Yani bu sene bu sene artık bitiyor inşallah.
Zaten ben dördüncü yaşım. Daha ne, nerede geleceğim? Yine, yine de ellerine sağlık.
Bu sene bu sene artık bitiyor.
Benim kanalım bu.
Tamam. Biz kendimizi görebilecek miyiz orada?
Ee, bir on gün sonra ancak.
E çek de görsünler o zaman.
Ha iyi tamam.
Çekici şu anda kayıtta zaten deminden beri. Bak ne güzel adamlar anlatıyor.
Yani inşallah inşallah bu sene buranın tadilatı bitiyor. İnşallah artık yaza ve hatta kışın da gelip burada rahat rahat gezebilirsiniz yani.
Siz nerelisin? Sen nerelisin?
Ben Urfalıyım.
Urf Urfa'ya bu sene mi gideceğiz lan? İçten biraz Tunceli'den bu.
Gittik ya Urfa'ya biz.
Sen?
Ben aslen Uşaklıyım ben.
Uşak, oraya gitmeyeceğim.
A, a, Mahmut Mahmut abim de Urfa.
Ben de Urfa.
Urfa'ya gittik, bir gecede kaldık Urfa'da.
Yarı da Diyarbakır söyleyebilirsin.
Çok oldu.
E, nasıl beğendiniz mi?
Diyarbakır'dan.
Güzel güzel.
Şimdi ben geçen kurbanda şeyden
O ciğerinden.
Ben Bismil'de oturuyorum kendim, Diyarbakır'da.
Hatay'dan girdim. İskenderun, Hatay, Midyat, Mardin, Hakkari, işte bilmem ne dere, medere oradan şeye.
Sınırdan Şırnak, Mırnak,
İran sınırından Van.
Maşallah gezmeyi seviyorsunuz siz. Süper.
Ya paranın peşindeyiz. Nereye seviyorsun?
Yani
Açlıktan on gün yol gittim. bin beş yüz liralık yemek yemişim ya. Olacak iş mi? Arabada yatıyorsun daracık böyle, kolların bacakların tutuluyor.
karavanda falan.
Karavan nerede? Yok karavan ki.
normal
Yok mu karavan?
Yok.
araba. Ya şimdi sen çekimi kapatsaydın belki geçirir derdi bizi.
Yok, yok geçme geçme bırak.
Yok, çekimle alakası yok.
Yok yok hayır, çekimle alakası yok.
Şu alttan git sen Hatice, alttan git alttan.
İstediği kadar da çekebilir ama.
Alttan.
Şöyle şuradan geçtik. Yukarıda çalışma vardı. İşte müsaade etmediler, geçemedik. Tehlikeli diye. Evet, şu anda Köroğlu'nu takip ediyoruz. Bakalım nasıl olacak. Ö ö öbür taraftan gitseymişiz yolumuz bayağı kısa olacakmış ama dur bakalım. Evet, kil. Görüyorsunuz değil mi? Bunlar kil. Bakalım. Şimdi buradan geçmeye çalışalım. Geldik böyle. Şuraya bastım. Aha. Hop. Buraya bastık. Evet. Ağacın altından mı geçtin?
Yok, ne altından?
Evet. Şimdi geçelim bakalım. Evet.
Ay çamur çok kayıyor.
Kil işte onlar, kil. Kil onlar çok aslında faydalı bir toprak. Ay. Hop. Aha. Aha. Acayip sesler de çıkarıyoruz böyle, görüyorsunuz değil mi? İnsana kuvvet veriyor böyle sesler. Evet.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne diyecek?
Ne dedik?
Kaldık mı burada cukuda?
Oraya kadar gideriz de.
Ya. Şu dediğim yerden ilk başta da demiştim ya, şu ileride sana bir yer.
İşte arkadaşlar dönüş yolumuz böyle oldu biraz. Evet. Oh. La şuralardan bir bilezik bulsak bari bir işe yarasa ya. Bir künye bulsak.
Apık
Ee ne oldu şimdi?
Şöyle gitsen işte kayalar.
Tamam, gidiyorsa mesele yok. Sen işi biliyorsun ya.
Alçak yere kadar gidiyorsun.
Alçaklara karlar yağdı, üşümedim Hatice'm. Sen bana bu yolları göstermedin mi Aydigen dediği gibi.
Göstermedim.
Keşke öbür taraftan gitseymişiz ya, neyse. Ne oldu?
Şu, şu kayalardan geçeceğiz.
Tamam tamam gideriz gideriz evet arkadaşlar. Şu gördüğünüz yoldan doğru şöyle gidip şöyle bir yol bulacağız bakalım. Görüşmek üzere. Şu aşağıki düzlükte görüşürüz. Bugün iki Haziran iki bin yirmi dört. Bugün pazar. Bugün deniz mevsimini açmaya gidiyorum. Dur bakalım. Evet. Bir aydır buradayım. Bir aydır deniz kenarına inmedim. Evet. Bakalım. Hava gayet güzel. Bugün sıcak bir havadayız. Deniz mevsiminde en sonunda açmış olacağım. Dur bakalım. Kısmet bugüneymiş. Demek bir aydır ben buradayım. Bir buçuk aydır Kocaeli'deyim. Deniz kenarına bile inmedim daha henüz. Evet.
Şurada gördüğünüz gibi kum zambakları var. Buraya özgü. Nesli tükenmek üzereymiş bu kum zambak, zambaklarının. Kum zambaklarını koparmanın cezası altmış iki bin lira. Sahilimiz böyle gördüğünüz gibi kimseler yok. Kimseler yok derken bir, iki, üç, dört, beş, altı şemsiyemiz var şu anda. Şu, şu, şu tarafa doğru da bir, iki, üç, dört, beş şemsiye var. Evet. Ah. Hop.
Gelirken bana da bekle. Ve babam gittiyse ben buradan bakıyorum. Gelsene.